Dünyası TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. 26 Kasım Pazar günü için değerlendirmiş olduğum maç tahminlerimi hemen sizlere aktaracağım. Hızlı bir şekilde tahminlerimi verip geçeceğim. O yüzden ekran görüntüsü alıyorum arkadaşlar. Bu tahminlerimin arasından içinize sinen maçları seçip kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İlk maçım 15.30'da Almanya Bundesliga'dan Holstein Kiel maçı. Burada toplam 2.5 gol üstü diyorum. 1.36 oranı var. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçım Türkiye 1. Ligi'nden Eyüpspor ve Manisa maçı. Burada Eyüpspor maçı kazanacaktır. 1.36 oran, 1.32 orandan maç sonu bir değerlendirebilirsiniz. Ben gollü bir galibiyet almasını bekliyorum. 3-1 gibi bir skor beklentim var. Bu yüzden ev sahibi 1.5 üst ikinci tercihim olarak 1.46 orandan sizlere öneriyorum. Eyüpspor 2 gol atacaktır. 1.46 oranda güzel bir oran. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz diyorum. Hemen diğer maçıma geçelim. Türkiye Süper Ligi'nden Beşiktaş maçı. Doğrudan maç sonu 2 diyorum. 1.96 oranı var. 3-0 ve Beşiktaş galibiyeti bekliyorum ben burada. İkinci tercihim de deplasman 1.5 üst yönünde olacak. Onun da oranına bakalım. 1.91'de deplasman 1.5 üstün oranı var. Bu iki tercihten birini seçip maç öncesi kombin kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz. Ve canlıdan da takip ederek bu iki tercihi değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir diğer maçım Almanya Bundesliga'dan Bochum maçı. Buna da her iki takımın gollere eşlik etmesiyle 2.5 gol üstü barajı aşılacaktır. 1.46 orandan toplam 2.5 üst diyorum. Almanya Bundesliga'dan Bochum maçına toplam 2.5 gol üstünü sizlere öneriyorum. Bir diğer maçım İsviçre Süper Ligi'nden Servette maçı. Burada 3-1 gibi bir ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Bu yüzden toplam 2.5 gol üstünü ideal olarak 1.36'dan sizlere öneriyorum. İçinize siniyorsa bu tercihi değerlendirebilirsiniz. Bence kazandıracaktır. İkinci tercih olarak da ev sahibi 1.5 üst tercihini öneriyorum. Onun da oranı 1.37. Bu iki tercihten birini seçip değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçım yine Almanya Bundesliga'dan Hoffenheim ve Mainz maçı. Saat 19.30'da oynanacak. Bu karşılaşmaya da 2.5 gol üstü diyorum. 1.42 oranı var. Hoffenheim ve Mainz maçına toplam 2.5 gol üstü tercihini sizlere öneriyorum. Basel maçını atladık. 18.30'da yine İsviçre Süper Ligi'nden Basel ve St. Gallen maçı var. Burada gollü bir mücadele olacaktır. 3-1 gibi deplasman galibiyeti bekliyorum. Toplam 2.5 gol üstü 1.33 orandan bizlere kazandıracaktır değerli arkadaşlar. Bence güzel bir oran. 3 maç birleştirip 2 oranı geçebiliriz. Mesela Basel'e 2.5 üst, Servette'ye 2.5 üst. Buradan da hemen Oskiel maçına 2.5 üst alarak bir kombin yapabilirsiniz. Bir diğer tercihim de Basel maçı için deplasman 1.5 üstü olacak. Onun da oranına hemen bakalım. Deplasman 1.5 üstün 1.53 gibi güzel bir oranı var. Bence kazandıracaktır. Bu karşılaşmayı toplam 2.5 gol üstü ya da deplasman 1.5 üst şeklinde değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir diğer maçım Belçika Pro Ligi'nden Anderlecht ve Molenbeek mücadelesi. Burada da bir 3-1 ev galibiyeti bekliyorum ben. 1.44 orandan toplam gol 2.5 üstü sizlere öneriyorum. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Bir diğer tercihim de ev sahibi 1.5 üst olacak. Onun da oranı 1.38. Bu karşılaşmayı da bu iki tercihten birini seçerek değerlendirebilirsiniz. Anderlecht ve Molenbeek maçına ev sahibi 1.5 üst 1.38 orandan ve toplam 2.5 üst 1.44 orandan sizlere öneriyorum değerli arkadaşlar. Bir diğer maçım İspanya La Liga'dan Cadiz ve Real Madrid maçı. Real Madrid burada maçı kazanacaktır. Maç sonu 2 1.32 orandan değerlendirebilirsiniz. 2-0 ya da 3-0 bir Madrid galibiyeti bekliyorum ben. Bu yüzden ikinci tercihim de deplasman 1.5 gol üstü şeklinde olacak. Onun da oranı 1.42. Real Madrid maçında bu iki tercihten birini seçerek değerlendirebilirsiniz. Deplasman 1.5 üst 1.42 oran ve doğrudan maç sonu 2, onun da oranı 1.32. İkisinden birini seçip maç öncesi kombin kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz. Canlıdan da takip ederek bu karşılaşmayı bu iki tercihten değerlendirebilirsiniz diyorum. Son maçım İspanya 2. Liginden Espanyol maçı arkadaşlar. Burada Espanyol maçı kazanır. 3-0 gibi 3-1 gibi bir galibiyet bekliyorum Espanyol'dan. O yüzden ev 1.5 üstü 1.43 orandan sizlere öneriyorum. Güzel de oran açılmış evin 2 golüne. Bence Espanyol 2 gol atacaktır. 1.43'ten değerlendirebilirsiniz. Bir diğer tercihim de maç sonu 1 ve 1.5 üst 1.52 orandan bizlere kazandıracaktır görüşündeyim ben. Bu maç için de bu iki tercihten birini seçerek değerlendirebilirsiniz diyorum. Bugünlük maç tahminlerim bu kadar. Bugün pazar, yoğun bir işlerim var. Dışarı çıkacağım. Hatta şu an çıkmak üzereyim. Bu yüzden hızlı bir şekilde tahminlerimi aktardım. İçinize sinerek seçip kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ve canlıdan da maçları takip ederek canlı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz diyorum. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle, şans bizimle olsun.